Özgür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Eski C H P'li Mehmet Sevigen'den İYİ Parti'nin muhtemel İstanbul adayı için ilginç iddia. C H P'li eski Devlet Bakanı Mehmet Sevigen, İYİ Parti lideri Akşener'in seçimlerde "çok şaşıracaksınız" diye sinyalini verdiği İstanbul adayının Memleket Partisi lideri Muharrem İnce olacağını iddia etti. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Fox T V'de katıldığı programda, "Bütün illerde yerel seçimler için aday çıkarma kararı aldınız. Bu blöf mü?" şeklindeki soruya şu yanıtı vermişti: "Hayır, blöf yapmıyoruz. iki bin yirmi üç seçimlerinden sonra oturduk ve milletimizle, partililerimizle konuştuk. Alınan karar seksen bir ilde kendi adaylarımızla seçime girmek. Daha önce bilindiği gibi Sayın Kılıçdaroğlu'ndan on beş milletvekili istemiştim. iki bin on sekizdeki seçime yalnız girecektik ancak bu nedenle ittifak içinde girmiş olduk. Ancak sonraki süreçte bu durum, biz olmasaydık İYİ Parti olmazdı, noktasına geldi. Bunu C H P yöneticilerinin bir kısmı da dahil olmak üzere C H P mensupları yaptı." C H P'li eski Devlet Bakanı Mehmet Sevigen Haber Global Televizyonu'nda katıldığı canlı yayın programda "Abartmıyorum, şu an aklıma geldi ama inşallah olmaz, Meral Hanım böyle iki ileri davranıyorsa çok üzülürüm, son dönem Muharrem Bey'le görüştüler. İstanbul'da ittifak yapalım diyorlar. İstanbul'da ittifak yapacaksa İYİ Parti ve Memleket Partisi, çok şaşıracaksınız, dediği aday bana göre Muharrem İnce'dir." Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik, bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.